Merhaba doktor bey.
Selam. Nedir şikayet?
Ben doğum kontrolü hapı yazdırmak için geldim doktor bey.
Peki.
Yani eşimle ben çocuk düşünmüyoruz da henüz.
Peki dedim, neden demedim.
Ha pardon.
Oh, bayağı susamışız. Evet, reçete yazmadan önce birkaç soru soracağım size. Durabilir miyiz lütfen? Evet. Çık çık. Evet, onu keselim olur mu? Sigara içiyor muyuz?
Hayır.
Lütfen keselim diyorum çıkı çıkıyı. Konsantre olamıyorum hanımefendi.
Pardon, ben onu istemeden yapıyorum.
Hipertansiyon, pıhtılaşma sorunu yaşadık mı?
Yo, yani obsesif kompulsif bozukluk dışında hiçbir sorunum yok çok şükür.
Obsesif kompulsif bozukluk öyle mi?
Belli olmuyor mu suya takığım?
Heh, oluyor, oluyor. Peki onun dışında, bu su takıntısı dışında bir şikayet var mı?
Yok, çok şükür yok. Hatta psikoloğum diyor ki senden daha kötü durumda olanlar var. Sen yine haline şükret diyor bana.
Öyle diyor ha. Aferin ona. Ne güzel. Gece yarısı kalkıp su içiyor muyuz peki?
Birkaç saatte bir kalkıp su içiyorum.
Evet, anlaşıldı.
Ne anlaşıldı?
Psikoloğunuzun aklının biraz az çalıştığı anlaşıldı.
Efendim?
Şimdi hanımefendi gece uyurken yani bilinç kapalıyken insan obsesif kompulsif bozukluk göstermez.
Yani?
Yani sizde diyabet olabilir. O yüzden böyle çölde kalmış gibi su içiyorsunuz. Ama bu çık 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 meselesini bilemiyorum. Onu başka türlü çözeceğiz inşallah. Tamam. Siz dışarıda bekleyin. Ben tahliller için randevu ayarlayacağım. Evet. Aysel hemşire.
Efendim hocam.
Heh, bu hasta için açlık kan şekeri ve hemoglobin A bir C'ye bakılacak, tamam?
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.